Yani.
Yani gerçekten yıldırdılar bizi. Belki iki maç almışızdır. Geri kalanını kaybetmişizdir. Rank düştü
Messi J bile bezmiş hayatından.
Bazen böyle denk geliyor ama ya gerçekten arka arkaya arka arkaya denk geliyor.
Şeyde daha çok yüksek oluyor herhalde gençler.
Anlamadım yani.
Rank yükseldikçe daha çok geliyorlar. Üst taraflar. Hani şey oynuyor, hepsi şampiyona kasıyorlar, hesabı satıyorlar ya.
Abi olabilir. Zaten bu şeyler var hani dediğin gibi hesap satma muhabbeti var. Ama mesela Yavuz bana ranka en yakın Yavuz, biz birlikte oynarken o daha olası bir şey. Bir yüksek sayılabilecek rank bende vardı. Diğerleri işte Neşet abi falan, oyunu sonradan oynamaya başlayan arkadaşlar falan yani çoğunun düşüktü seviyesi. Belki de o yüzden oluyor. Hani yüksekle düşük elo bir arada girince sapıtıyor olabilir yani.
Olabilir olabilir. Ya işte adamlar hesap ticaret yapıyorlar ya. Onun için buradalar. Rembe ile maça girdik, hilecileri yendik biz. Vallahi bravo. <laughs> Ya biz de yendik çok hileci de.
Aynen yendiğimiz oldu işte.
Bazı hileciler tam mal oluyor artık yani. Hileyle de yapamıyorlar.
Şey Baran şey diyeceğim bu arada.
Heh.
Dün biz kaç?
Evet.
3'ten sanırım sahura kadar oynadık. Bize hiç gelmedi ya.
Hmm.
Bence Diamond kısmına çok fazla birikti sanırım.
Allah Allah Clash'e tıkladım. Tövbeler olsun.
Gençler bandit aldım.
Olabilir. Olabilir ya. Ya muhtemelen de öyle yani.
Ben Copper'dan Silver'a geldim.
Muhtemelen de öyle yani.
Kamera şey böyle tuzak muzak yapalım da bir bakalım, karşı takım bilmiyoruz. Rush yemeyelim.
Yürüyen kamera aldım abi ben. Rahat.
Biri tamam, biri şey alsın.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Rotasyonları alsın biri.
Ben fotoğraf attım abi.
Solis sen bırak. Sen şey yap. Solis sen bırak sen. Solis sen drone avla.
Soli sen git.
Oo, duranlar dışarıdan camları falan kırıyor.
Rotasyonlar artık bir kişide.
Göndereceğim.
Ya Rook alabilirse güzel olur. Ben Solis aşağıdan kullanıyorum.
Bite'a şey atıyorum. Tel örgüde atıyorum.
Drone saklıyorlar bu arada.
Tamam.
Evet.
Solis. O zaman drone sakladı mı?
Ya White'tan muhtemelen gelecekler. Big Window falan oynayabilirler.
Şüpheleniyorum. Drone saklama beni şüphelendiriyor her zaman.
5 seconds to insertion.
Kulede yapmışlar drone ya.
Anlamadım.
Bomb locations are secure.
Hani hatchler, rotasyonlar.
Abi kuleden oynayacaklar bu arada muhtemelen.
Ben kırdım, merak etmeyin.
Nomadleri var. Kuleye gidiyorlar.
Evet, gelecekler kuleye.
Anlaşıldı.
Eş bu arada girdi.
Eş geliyor bir yerden.
Ben kırdım ben. Ha, eş mi geliyor?
Pencere açıldı. Pencere açılıyor double. Aşağısı açıldı.
Pencere
White, white.
White geliyor. White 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 geliyor.
cam açıldı.
White.
Arkadaki cam açılıyor.
Evet, Big Tower giriyor şu an.
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
Ash injure bir daha var.
Nerede abi?
Ve White'da, White'da.
Bende şu an Nomad var.
Tamam, öldüler.
Temiz.
Bravo Onur abi.
Büyük camda bir var. Büyük camda bir var.
Bravo.
Diğerleri açık değil mi acaba?
Ha, Lion dışarıda, burada bir yerde.
Lion giriyor. İçeri girdi.
Exposed.
Lion ya Big Window'da.
Tamam, Big Windows
Öldürdü beni. İçeri giriyor sandım. Niye öyle oldu? Ha, bomba atmış ya.
Big Window'da.
Allah kahretsin.
Ver. Big Windows kesiyorum.
1 OpFor remaining.
Bende.
Tamam.
Beni düşürdü, geri kaçtı. Geri geldi.
Tamam.
20 EP, 30 EP.
Sakin, sakin.
Yellow'da. Tamam.
Tamam, ipe çıkıyor.
Dışarı rappel at.
Orada yanıldım. <clears throat> Ben içeri girdi.
Nerede? Dışarı rappel attı.
Big Window'daydı, bir
Big window
Thorn var diye düşündüm.
daha çatıya çıktı.
Öyle algıladım yani.
Alırsınız ya. Emre senin karşında muhtemelen, dikkat et.
Büyük ihtimal kanka.
Aynen, belki sana gösterebilir Solis. Aynen, camın karşısındaydı, camın karşısında.
Armory'e bakıyorum.
Camın karşısında hareket ediyor gibi geliyor da biri yine merdiveni kesti. Tamam, güzel.
Tamam, burada burada. Ses verdi.
Big window.
Aynen, halen Big Window'da Solis. Aynen orada.
Main'den ses geldi lan tok diye.
Bir sağa kaysa, aa, girecek mi?
Oynayacak ya muhtemelen.
Girdi.
Yo.
Evet.
Yo, ben
White'a mı
White'da,
white geliyor, white geliyor, white
girdi?
White'da, White'da.
geliyor.
Yavuz dediğim gibi bir ya da iki mermiye düşer.
Tamam.
İyi Yavuz, aşağıdan sık. Yavuz.
Main'i kesiyorum ben. Main stairs'ı. Armor stairs.
İlk kafasını görürsün onun.
İlla ki geleceksin sen. Gerçi armor'da alarmınız varmış.
Ses veriyor şu an. Yürüyor bir arada.
Right.
Bravo.
Tamam.
Op 4 eliminated.
Güzel.
Mission successful.
Miktat hoş geldin. Aleykümselam. Ne haber kardeşim? Ya ben şöyle bir hataya düştüm. Bomba atmış ya. Ben Vamay sesini ben Thorn diye algıladım. Adam girdi, ben de gireyim dedim de vurayım ama <laughs> yanlış oldu. Gençler şimdi karşıyı tutalım. <clears throat> Jäger alayım buraya. Tachanka mı oynasak acaba iki kişi? Nasıl yapalım? Mira yok. Ne diyorsunuz?
Destur var mı abi?
Var, söyle kardeşim.
Tamam.
<laughs>
Ne var mı dedin?
Destur.
Destur.
Ha, eyvallah ya. <laughs> Tamam. Melis'i aldım. Melis'i aldım. Yavaşlatma. Kamera aldım. Tamam. Yavaşlatma oynayalım. Aa, şey var mıydı? Kaç X vardı? İnşallah hola gelmemiştir.
Alış abi, holoya alışınca güzel.
Protect the bombs.
Tamam tamam.
Evet arkadaşlar, hatchler sizde.
Gerçi senden
Eşe gittim.
bende değil, sizde.
Main içi bende.
Ben direkt top floor.
Meeting'e de gidiyorum.
Tamam. Yine drone geliyor buradan. Eyvah. Herifler camlara. Bu şey yani amaç ne? Cam sesi gelmesin diye mi yapıyorlar? Dışarıdan gelip camlara vuruyor drone'u.
Ya işte zaman geçiriyor ya.
Camları kırıyor. Can sıkıntısı mı diyorsun abi?
Aynen.
Hatch'e gidiyor musunuz?
Hatch'leri kapattım ben. Meeting'i kapattım. Main'i kapattım.
10 seconds remaining.
Tamam, çok güzel. Karşıda Mr. Hack varmış.
Burası niye rotasyon yok?
Arkadaşlar hatch'e gidin lütfen.
Oğlum hangi hatch istiyorsun sen?
Abi meeting'i kapatmışsınız, tamam.
Keep an eye out for Op 4.
Ya kapattık diyor ya oğlum, dinlemiyor musun?
Yavuzcum, Yavuzcum lütfen takip edelim.
Abi birisinin şeyleri açması lazım.
Yok ya, bugün var bir şey bende.
Yavuz bitmiş.
Yaşlandık be.
Çekil.
White girdi, White girdi. Kameradan çıkıyorum.
Freezer gelecek.
Freezer'da alarmım var.
Bir şey geliyor, construction. Kırıldı. Base'leri var, açacaklar duvarı.
White gelebilir, Twitch gelebilir White'tan Yavuz.
Freezer'a geçeceğim yani. Ha, Freezer geliyor.
Ha, Freezer alarmı öttü.
Freezer.
Aa!
Construction.
Ace beni de vurdu ya.
İki kişi construction.
Freezer'ı arkalayabilirsin.
Interrogation geliyor. Baran kimse yok, al al.
Emin misin?
Mesela bak şeyin infosu gelmedi bana.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Tamam, sakin, basmayın. Onlar geri basacaklar mecbur.
Burada bakan arkadaş söylemedi orada kaç kişi olduğunu.
Aa, baka bak.
Direkt sıkıyor yani, info yok.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Nasıl yanlış. Ben de orada kayıt rahat diye.
3 kişiler, 3 kişi construction'da ya.
Info da gelmiyor ya.
Aynen, bak da burada.
Burayı açmışlar.
Info da gelmediği için diyorum ki o zaman orada güvenli, ben bari drone'u vurayım diyorum bak işte info gelmeyince.
İçeriye.
Ana merminin alarmınız var mı?
Gençler burada iki kişi var burada. Burada iki kişi var. Girdi içeri, geliyor.
Kapı açma oynuyor.
Kameraları geziyorum ben.
Sakin.
Bana altta iki kişi var. Oradan gelecekler solundan.
Biri bayağı low.
Solundan gelecek. Gelmedi daha ama. Görür oradan, oraya atma, görür oradan. Melusi de var orada. Bravo.
Tamam. İki
Çok low maga.
White'e dikkat edin.
White gelirse yandık.
Kamera yok.
Adam solumda.
Bak ses soluk çıkmıyor hala baktan.
Melusiler var gençler. Her kapıda Melusi var.
Burası oynayacak ya.
Korkmayın. Her kapıda Melusi var.
Adam dibimden geliyor sanki yavaştan ama.
Merdiveni kesiyorsun değil mi sen Baran? Şu açım yok.
Oradan gösteremiyorum.
Hala şeyde. Hala burada.
Aynen onlar Respawn gelecekler.
Kapitao var.
Az canı var bakın.
Nerede?
Şeyde ya, açtıkları yerde.
İçeri girmiş herhalde.
Sol, ah be sol.
Ha, burada burada içeride.
Default'ta, default'ta, default'ta.
Sakin sağında.
Friendly operator remaining.
Evet evet burada.
Oh be.
Bravo.
Friendly is victorious.
<laughs>
Ay, adamın içeride olduğunu bilmiyordum.
Öldü zannettim ya.
Arkada yerde yatan rotasyondaki adamı düşürdüm. Diğer adam iki kişi injury'e düşürdüm. Bıraktım. Üçüncünün burada olduğunu bilmiyordum ya.
Hileci muhabbet döndü ya. Geçen sezonun sonunda da bir hileci üstte iki maçta tokatladık.
Korktum. Güzel.
Üçüncü maç denk geldi maçta ben. <laughs>
Çok güzel. Devam.
O kayıt kimdi biraz önce? Emre sen miydin?
Bendim abi, niye?
Yok abi, mute oluyorum.
Oğlum niye söylemiyorsun? Sen oradasın. Hiç info vermiyor. Ateş ediyor ama ben de rahatsın diye gidip drone'u vurayım dedim. Adam beni öldürdü orada. İki kişilermiş orada.
Ben bir tek bir kişiyi gördüm. Ben Kapitao ikinciyi görmedim ki.
Görmedin mi ikinciyi sen?
Yok abi, ben bir tek Capitao'yu gördüm. Görseydim söylerdim zaten.
İşte söyleyeyim bunları.
Emre.
Hı, söyle kanka.
Tek şeyimiz var. Yukarı
Protect the bombs.
mute mu alsak diyecektim de.
Yani drone deliklerini atacağım burada. Onun dışında
Banyoya rotasyon açacak mısınız?
Tamam, öyle yapma hadi.
Lan çıksana.
başka varsa istediğim yer artacak büyük
Ben buraya
Allah Allah, manyak
ihtimalle drone
isteyebilirim.
mı?
Üst kata small tower'a istiyorum aslında ama.
delikleri şurada.
Rotasyon istiyoruz buraya.
Hemen geliyorum abi.
İki tane isterim normalde small tower'a.
İki tane mi lazım?
Evet, hatta 3 bile lazım da 2 olsun.
O zaman bizimkiler ön tarafı tutarım derlerse buraya atayım. Geldi hemen drone.
Peki abi.
Şimdi burası çok tehlikeli. Üçlü yapmam lazım. Bir tane buraya koyalım.
Tamam, buraya attım ben. Drone deliğine iki tane.
Down to 10 seconds.
Okey.
Ön tarafı tutmamız lazım. Abi
Gelmen lazım
5 seconds left.
drone var ön tarafta ya.
yukarı ama.
Geliyorum yanına.
Hadi lan.
Garajdan droneladılar.
Increase surveillance
Garajdan girecekler muhtemelen.
Ön, şu white
on bombs. Op 4 has
Drone deliğinde drone var.
tarafında nereye istiyorsun kanka? Neredesin?
Small tower'dı normalde de sen geciktin artık. Olmaz. Gelme.
Gelme abi.
Baran sen görünmüş olabilirsin.
Adamlar geldi de.
Drone dolaşıyordu orada.
Yukarı çıkıyorlar.
Ay anasını atayım ya.
Bravo, drone kameraları ekledi.
Diğer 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 drone deliği
Bravo var.
Amaru girdi bir yerden.
neredeydi ya? Bir tane daha var.
Amaru girdi.
Üstümüzdeler.
Burada.
Şeyi açacaklar, burayı açacaklar.
Oraya attım abi.
Şuraya alttan C4 atsanıza. Patlatırsınız Emre.
Nereye?
Buraya.
Attım.
At, beklet, tamam.
Bak bekliyorum.
Tamam.
Nomadleri var gençler.
Bana söylersin kanka patlat.
Tamam. Tamam. Tamam.
Baran ne haber?
Ses var şurada. Tamam, şurası açıldı. Bir kuleden gelen var.
Evet var. Kule kapısı kırıldı sadece ama.
Small Tower. Kapıları kırıldı.
Kule oynar abi. Nomadleri var adamların.
Biliyorum biliyorum. Small tower girecek.
Aynen, kule 2 geliyorlar.
Girsinler bakalım. Sana söyledim de patlat Emre, ölme. Patlat.
Burada biri white'da white'da. White'da. White.
Evet.
Bravo öldü.
Termite öldü.
White'da gençler.
Bravo da öldü.
<laughs>
Karate Kid.
Arkadan adam geliyor olabilir.
Bende bende.
White
Big Tower
Adamlar bende.
Op 4
diyorum, white.
koridoru.
found a bomb.
Tamam
You must
Arkanız kitchen'a
tamam.
defend it.
adam girmiş olabilir arkadan.
Aynen, kitchen'da adam var şu an bende.
Burada bir tanesi geliyor. Nomad. Tam buraya içeri girdi. Şu an burada. Kaçtı. Seni koruyorum Emre. Geliyor Emre.
Thank you. Gelsin abi.
Burada. Geliyor. Sana bakıyor Emre.
Beni görmeden nasıl bana bakıyor anlamadım ki ya.
Amar öldü.
Çekmedi iyi.
Nomad içeride.
Abi orası çok boş kaldı.
25 vurdum Nomad'e, 75 canı var.
Nasıl bir timing ya?
Oo, Zestro da arkadaymış abi. Abi kitchen'ın bu tarafını niye biz boş bıraktık ki?
Geliyor geliyor, Solis sana geliyor.
Burada.
Arka.
Rotasyonda.
Polis arka.
Tamam, diğeri de kitchen'a girdi.
Ha geri.
Burada.
Op 4, last operator standing.
Kitchen'da.
Burada spot atalım, bir şey olmaz. Tamam.
At o spot, ben arkalayacağım onu.
Onur abi geri çıkıyor.
At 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 at.
Meeting'e doğru geri çıkıyor.
Yok yok, geç içeri girdi.
Side'da. B side'ında.
İçeri mi girdi?
Hmm.
Tamam. Kırmızı spotta duvarın arkasında. Ha, diffuser sende Solis, çık yukarı çık. Diffuser bizde Onur abi.
Nerede?
Small Tower'ın üstünde, Small Tower'ın üstünde.
Tamam. Ben ses yapıyorum. Çekeceğim şunu bu tarafa.
Burada burada sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Ne? Ha, dışarıdaymış galiba Solis, camda galiba.
Kaçıyorum.
Onur abi sana geliyor, sana pushluyor.
Tamam.
Bana pushlayamaz. Abin kaçar.
Hı.
Camlarda kal abi sen istiyorsan. Solis'e dışarıdan gidebilir ama. Halen koridorda ses geliyor. Round'u sattı şu an bu bence.
18 saniye abi. 15.
Down to 15 seconds.
Evet.
Op 4
Çok güzel.
Tamam. Çok güzel abi.
eliminated. Mission successful.
Eyvallah. Abin gold. <laughs> Eray hoş geldin abi. Fener Efes maçı bitsin gelme düşünüyorum. Yerin var mı? Kardeşim şu an beşliyiz.
Her taraf kan gölü.
Çekirdek kadrodayız. Maalesef. Ama sen yine gel maçtan sonra maç bitsin. Belki kötüye giderse takım dağılabilir. O zaman oynarız. Eraycığım tamam. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Ace alırım ben ön şeyi açarım gençler. Açmayı oynayacağım.
Benim kapıyı sanmışlar ya.
Camdan bir kişi oynar. Eyvallah Pavhanma, ne haber kardeşim, hoş geldin. Görüşemiyoruz bu aralar, yok uğramıyorsun. Tamam Miktat'cığım görüşürüz. Dün Ahmet yayın açtı, uğradın mı yayınına? Uzun süre sonra. Coin de attı, Apex Coin.
We need to locate a bomb.
Ben de özlediğim için gittim gördüm onu.
Apex'e başlıyoruz mu?
Ne?
Apex'e reis bir şey olsun, bir bayram geçirelim bakalım ne olacak.
Rekor.
Teşekkürler Eray, sağ olsun.
Elektriklik bir şey var mı acaba ya?
Vallahi arkayı reinforce atıyorlar da elektrikleri var mı bilmiyorum.
Bu atik taraf, şeyi tarafını ben direkt fuse'leyeyim diyorum ya. İç tarafı.
Hmm. Camdan füzle Emre.
Ha, Aruni var, Aruni var. Bravo'dayım.
Tamam, çok güzel abi. Elektrik yoksa
Tamam tel var.
Ben
Gitmemiş tel oğlum, böyle tel mi atılır? Kapıyı açacaksın. Buradan adam geçer her türlü.
fuse'le bitirdim olayı.
önden
Kalkan var.
Insertion in 5 seconds.
Gate'leri var mı acaba? Kalkan flash mi oynuyorlar abi?
Kalkanla operatör var ya şey var.
Ya Master Bedroom'un karşısına kalkan kurdular ya.
Must locate and defuse a bomb.
Tamam ya şey var. Torn var.
Ozi benlesin.
Şuraya sızarsak ben oradan bir fuse'leyeyim bitireyim ya.
Yok, tam da karşısına kurmamış. Belki de kapıya kurmuştur. Aruniler ekleniyor.
Bir dakika kamera bak.
White'daki eyvah eyvah eyvah.
Bekle Emre, bir dakika bekle.
Evet.
Bekliyorum abi.
Tamam yap.
Abi 3 Aruni'yi de hackledim.
Abi elektrikleri yok. Mute'ları var adamların.
Aruni'lerin hepsi bizim.
Tel var. Reis tel var.
Aruni'lerin hepsi bizim.
Tamam tel var.
İçeri girdik mi kolay abi.
Arkada mute mu var?
Mute'ları var ya. Mute sesi
Bir dakika bekle.
Emin misin?
Alttan mı açayım üstten mi?
Sen bilirsin.
Ozi. O üstten
Nasıl rahat?
Duvarda mute yoktu.
açıyorum.
Duvarda mute yoktu.
Buraya açacağım bak.
Tamam.
Ping 2 açacağım.
Açtın abi orayı. Tamam.
Korkuyorum kamu ya.
Ben direkt cama gidiyorum abi.
Tamam.
Bir şey yok. Yaklaşayım mı daha fazla?
Emre oradan pencere füze atabilirsin içeriye bir.
Bekle ben drone'layım.
Abi buradan atayım dedim de buradan vururlar beni ya. Dönüyorum ama.
Her tarafta tel var ya.
Yavuz karşında var.
Aa, Armory'de biri
Sana bakmıyor Yavuz koş, sana bakmıyor Yavuz koş koş.
Denedim de olmadı abi.
Armory'de. Biri Armory'de.
Anla.
Koş. Sana bakmıyor.
Diğer taraftan deneyeceğim. Atiye girdin galiba.
Aa, frostları varmış.
Ya öldürdüm
Evet, tamam.
Biri burada.
Frost ya zaten.
Burada bekliyor biri.
Camda biri, camda Onur abi solunda.
Armory var, Armory.
Ya Emre sen misin o?
Yok izin vermiyorlar.
Game Room'da sağda var bir gençler.
Tam sağında bu arada.
Fuse atıyorlar abi.
Blackbeard. Solunda da adam var.
Armory çıktı yukarı bir daha.
Armory, Blackbeard solunda adam.
Abi. Nasıl bir aim var sende ya?
Ne kadar sol ama nerede?
Bir açtı galiba.
Merdiven tarafı olabilir.
Bu sefer Fuse dedim.
Aruni halen Armory'de.
Arınlar bizim değil mi?
Evet, hepsi bizim.
Tamam.
Blackbeard sağında adam. Tamam. Sağın gelebilir. Yatak odası.
Tamam şeyde bekliyor. Game'de bekliyor.
Bu site temiz, yatak odasında.
Fuse açmışlar burayı.
Yatağın orada A site'da Blackbeard. A site'da sağda ses geldi.
Şurada şurada şurada.
Aynen, aynen.
Göremedim, yatağın arkasında pusuyor. 70 canı var.
Onu sen alırsın.
Arkam geldi, arkam geldi. İki kişi arkamda.
Blackbird baktığın yerde dok var.
Aa, iki kişi benmişim o. Benim ölümmüş o.
70 canı var. Bir bakmıştım. Aynen oradaydı.
Hiç sesi almadık ya. Hiç ben o sesi duymadım.
Ya geçemedim.
Zamanlamaya bak ya.
Timing'e bakar mısın ya?
Böyle bir timing mi olur ya?
Oğlum oyun genel olarak timinglere bağlı ya. Mesela Aruni gelmiş arkadan. Hiç Aruni sesini duymadım ya. Arkalanacağımı hiç düşünmedim. Hiç ses duymadım ya.
Ya abi bu da yani bir şey mesela. Şimdi bizim adam rakibi Rook mu neyse o kadar çok kesti ki kesti, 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 kesti. Sağdan kesti, soldan kesti. İlk defa bir arkasına döneyim bakayım Etiye dedi.
<laughs>
Adam o zaman çıktı yani ama hani böyle diye mükemmel abi timing yani.
Şey gibi sanki değil mi? Hile gibi sanki.
Ya öyle işte yani öyleymiş gibi hissettiriyor durum öyle olunca.
Yok yok evet. Oyun genelde öyle hissettiriyor bu oyun ya.
Olsun.
İyi, sınavları bitirdin, güzel oldu. Ya şimdi mesela Reinforce açtık. Oraya Claymore koydum. Eleman oraya Claymore koydum biliyormuş gibi impact attı. Yani Reinforce yarım açık yani. Tam açık. Orada Claymore nereden görüyorsun da sen impact atıyorsun oraya, Claymore'u patlatıyorsun yani.
Drone to locate a bomb.
Hadi sesi duydu diyelim, tamam. Bir de attım. Arun nereden geldi? White'tan mı geldi acaba? İlla ki.
Yavuz benim olduğum yerden başlasana.
Aruni var, Frost var yine.
Ne anlamadım, biraz söylesene.
Benim olduğum yerden başlasana.
Merhaba Bekocuğum.
Freezer'dan girelim seninle direkt.
Tamam.
Şey line'ı saldım. İstersen oyna. İstersen geçeyim.
Tam line aldım ben.
Tamam.
Prisoner. Ayanasın değil mi sen?
Ayana'ya geçtim kanka ben de.
Tamam.
Fake ata ata gireriz Freezer'dan. Ben kamera bırakıyorum şeye.
Frost'ları var.
Ben bunlar aşağıda olduğuna emin misiniz?
Power tarafına.
Çünkü hatch
Aşağıda
Büyük ihtimalle
için
aşağıda.
aşağıda.
gelmediler.
Aşağıdalar reis.
Insertion in 10 seconds.
Hatch soft bu arada, meeting'in bilginiz olsun.
5 seconds to insertion.
Caveira olabilir. Caveira olabilir.
Shotgun'la oynayanlar.
A bomb must be located and defused.
Hatch kapanıyor. Caveira var büyük ihtimalle.
Bakacağız. Ya hep düşüyorum buradan.
Abi sağa doğru gitti içeride.
Allah Allah. Allah Allah.
Abi, abi şurada kalkan var. Arkası
Tamam.
You have
boş ama.
Tamam.
located a bomb.
Frost'lar var sağda solda dikkat.
Kanka dümdüz tarasana şeyi. Şeyin
Ne?
Kimse var mı?
olduğu yere. Buradan. Buradan.
Big Tower'a mı bakayım?
Abi
Small Tower'a
Yok yok tamam
sanırım biri
mı?
baktım oraya.
kesiyor şuradan.
Var var, adam var orada. Caveira orada.
Var değil mi?
Caveira Small Tower'da.
Abi bir de kapıdan kesiyor. Şöyle.
Kaverası.
Öldü, Caveira öldü.
Kaver öldü, tamam.
Tamam.
Biri main'de arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biri main'de.
Temiz.
The defuser is no longer in your possession.
Gel.
The defuser has been recovered.
Aynen hızlı hızlı. Beklemiyorlar o kadar hızlı.
Kanka bir dakika, ses duydum. Kameran var mı?
Sol temiz.
Drone'un var mı?
1 dakika 55 saniye.
Drone var. Drone'a geçeyim. Bir dakika. Sağ üstte ses var ama nerede bilmiyorum. Burası temiz.
Sağ üstte çıksana yukarı.
Bana şey arkası biri vardı.
Sıkıntı yok.
Solun temiz.
Karşıda ya.
Karşında Aruni var şeyde.
Nerede
Main'e yardım. Main'e yardım.
Nerede?
Dog lobby tarafında geziyor, haberiniz olsun.
Yok, bu dog sıkıntı main'de şu anda. Neden şimdi mesela oynamaya başladın? Neden oynuyorsun yani? Neden?
Yani bakmam gerekiyor.
Sağında sağında Hibana sağın.
Biraz.
Helal.
Rook bende.
Kalan içerideydi en son ya.
Rook burada bende. Şurada bekliyor.
Ayağını gördün. Kapıdaydı.
Kime diyorsun?
Şeye, Hibana'ya. Birisi ping 5'te.
Vent var sanki abi.
Birisi Stairs'ta. Stairs'ta da adam var.
Ya işte bekliyorlar kardeşim. Yani yalnız yapamıyoruz ki.
One friendly operator remaining.
Ah, olmadı.
Kapı çok fena kesiyor. Bence main'den gitme. Koridordan kesiyor main. En son öne iniyor.
Reis kaleyle deşmek için görmem lazım.
Tam değiştirmiş yerini.
Bir de adamlar iki kişi, biri solda darlıyor, öteki
15 seconds left.
Solda.
karşıda bekliyor. Ben tek başımayım orada. Adamlar bizimki yukarı. Keşke yukarı gitseydim ben de.
10 seconds left. 5 seconds remaining. One Op 4 remaining.
Ah be.
Olur olur, sıkıntı
Time
Misklik attı var ya.
yok.
limit reached.
Gene misklik attı bak. <laughs> Lan Baran.
Peki ben bir Rook'un ağzına vereyim şimdi. Doktor muydu, Rook muydu? Hangisiydi?
Doktor abi.
Dok dok.
Balz 134.
Ha, ben onun bir ağzına vereyim şimdi, bir görsün o.
Mikrofonum kapalıymış.
Evet. Ben de diyorum bu niye konuşmuyor?
Çıldırıyordum. <laughs> Lan kursana kursana diyorum kendi kendime.
<laughs>
Ne?
Şey ya, Rook olduğunu son anda hatırlayıp bir daha Frost'u vurdum. Yoksa başta Flint'e devam edecektim.
Yetişirdi ama sana çok az zaman var.
Frost kendini kaldırıp beni vurur diye şey yapmadım. Keşke H'ten atlasaydım diye düşündüm sonradan işte o yüzden. Neyse. Halledeceğiz, halledeceğiz. Başaramadım.
Adamlar ikili oynuyorlar. Biri darlar ki öteki bekliyor av gibi.
Need to use your drone to locate a bomb.
Sen ötekine oynarken hemen çıkıp vuruyor seni. Yani tek oynamamak lazım hiçbir zaman. Ya, takım halinde oyna.
Kapkan var.
Tamam, kapkan var.
Anlaşıldı. Aruni, hayır, Aruni'niz batsın ya.
Alalım onları.
Lan sıkışın içeride ya. Eklesene onları ya.
Alacağım alacağım.
Özellikle şuradan başla, arkadan.
Be advised your drone has located a bomb.
Bak buradaki kapkanları da alabilirsin. Meeting'de biri var.
Büyük
Kapkan var.
Yukarıda da biri var.
Pulse Small Tower altı oynayabilir.
Tamam. Aruni var.
10 seconds.
Aynen, Pulse buradan spam atacak.
Tamam.
Ping 2.
Yukarı geliyor. Tamam, yukarı geliyor Pulse. Tek
5 seconds.
O Pulse'a basalım.
başına mı orada? Tek başına mı orada?
Evet abi. Evet abi.
Tamam. Anam ben anasını.
Azamileri var.
Tamam.
You've located a bomb.
Aldık infosunu ya, oynamaz herhalde.
Make your way to its
Pulse burada.
Bravo.
location and defuse it.
Ben şeyden, bunker'dan giriyorum aşağıdan. Ben gidene kadar oradaki arkadaki
Cam da açık, dikkat edin. Spawn yemeyin.
Üst kat.
koridordaki şeyi alırsın Aruni'yi.
Run out atmaya çalışacak. Burada hala da ping 2'de.
Aynen.
Pulse.
Aa, Smoke'a bak, direkt bana geliyor.
Onur abi burada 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 arkan. Tamam, öldür onu. Çok güzel. Ben de geliyorum abi, açacağım.
Çok güzel.
Ben de açacağım şimdi orayı.
Smoke basement'ta oynuyordu.
Gel.
Pulse yok.
Duvarı açıyorum.
Aç reis.
Aşağı dikkat edin, drone'la oynayın. Hack'le de dışarı kaçamazsın şerefsiz. Ya da dışarıdaki içeri giremezsin. Bak.
Ben hackledim onu da.
Aruni'ydi o.
Evet, onu hackledim de.
Gelmiş. Stairs gelmiş.
Adam yukarı çıkmış abi.
Now secured.
İşte Yavuz arkanıza drone koysaydınız ben göremiyorum bu açıdan. Kamera da geri gitti galiba ama.
Kalkan arkası. Öldü.
Çok iyisin.
Helal.
Tamam. Aruni arkada oynuyordu. Smoke da arkada oynuyordu ama gelirler. Bir fast plant gelmez mi?
Geliyor burada burada burada. Koşuyor. Yakın oraya.
Sağda ses var. Ha, yerde yatıyor. Ona bir yapıştırsan. Koltuğun arkasında yatıyor beyler.
Ha.
Şu masaların üst üste durduğu yerde. Onur abi spot atsana oraya bir.
Tam öldü.
Şurada öldü.
Öldü tamam. Sen sağa koru Onur abi, açtın duvarı.
Bekle Onur abi.
Ha.
Geliyorum
Onur abi.
Onur abi sen aç duvarı.
yardıma.
Açsana duvarı Onur abi.
Allah'ım aç oğlum hadi. Bak.
Açarsın tamam.
Geliyorum yardıma geliyorum.
Arkan dönüp kuracaksın abi olmadı.
Beni koruyun.
Birisi ki koridor gelebilir. Tamam çok iyi.
Op 4 last stop standing.
GG GG hadi.
Oğlum Jackal'ın silahı ne güzelmiş.
Bence yukarıda kalsın.
Onur abi yukarıda defuser'ın var mı?
Birisi yukarıda kalsın abi.
At all costs.
Ben yukarı gidiyorum.
Fuse'un var mı abi yukarıda?
Ha, white'da.
Var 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 var.
Onur abi diffuser'ı görebiliyor musun?
Arkadaşlar.
Baksana bir.
Görüyorum görüyorum burada.
Açsana oranın üstüne abi.
Yok yok, fuse var ya.
Açsın da delik de olsun ya. Ne olur ne olmaz.
Ha, tamam çok güzel kazandık.
4 eliminated.
Silah çok güzelmiş lan.
Çok güzel abi.
Friendly mission successful.
Ben daha bu silahla oynayayım.
<laughs> Silah çok güzel tamam.
Vallahi çok güzel silah almış, baksana şuna.
Bu çok hızlı açılıyor.
Osan'ın da havada silahı.
SMG ya bu. SMG türü ya.
<sighs> Montaigne alınsaydı güzel olur da. Füze yeterli oluyor, kalkan var ya.
Olsun abi, fuse'daydı.
Pus fotoğraf çekiyordu böyle. Bak bak yaparken gördü beni ama yetişemedi.
Evet, onu izledim zaten seni ben.
<laughs>
F5 mi veriyoruz?
Valla ben hiçbir şey vermiyorum artık.
Ben de hiçbir şey vermiyorum ha.
Aleykümselam Deniz, hoş geldin.
Abi siz başlatın, ben hemen geliyorum.
Tamam. Bir dakika bir çay alayım. Bakayım çay oldu mu? Abin 53 Rize, hadi bakayım. <clears throat> Hemen çay alıp geliyorum.